Mahir Bey, özür dilerim.
Muhtarımız da burada. Köylüler bu toplantıyı burada istemiyorlar.
Şimdi bizim görev olarak buraya gelip bu toplantıyı yapmak görevimiz. Ama halkımız, köylülerimiz toplantıyı istemiyorsa
Halk istemiyor toplantıyı. Tutanağımızı tutalım.
ben tutanağımı tutarım.
Evet.
Ama ben burada size öncelikle yani görevim gereği söylüyorum bunu, yanlış anlamayın. Biz firma temsilcisi değiliz. Biz valilikten görev üzerine burada geliyoruz. Bu toplantının amacını açıklamak durumundayım. Buraya geliş sebebimizi açıklamak durumundayım.
Biz açıklamayı aldık, kabul ettik, kabul etmiyoruz.
Siz de bilgilendirmek istemiyoruz. Biz bu firma burada bu çalışmayı istemiyoruz diyorsunuz.
Evet. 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 Evet.
Biz bu doğrultuda tutanağımızı tutarız.
Evet.
Müsaade ederseniz bir iki resim de çekelim. Onu da bakanlığımıza gönderelim.
Biz evet.
Çekebilirler tabii. Ha. Şimdi biz çektiğimiz zaman niye çekiyorsunuz, çekiyor musunuz deniyor da o açıdan. Yok yok yok. Yok.
Doğamızı tahrip etmek isteyecekler hep beraber. Biz de bu eşsiz doğayı hep beraber savunmak zorundayız. Savunamazsak gidecek başka köylerimiz yok bizim. Türkiye'nin her tarafını ranta kurban ettiler doğamızı. Bunlara birlikte geçit vermememiz gerekiyor. Siz kararlı olduğunuz sürece ben sizin emrinize amadeyim. Her zaman her saatte gelebilirim. Birlikte başarırız. Umarım doğamızı da kurtarırız hep beraber. Sizin de elinize sağlık. Büyükşehir Belediye Başkanımız burada oluşacak her türlü çevre eylemlerinde taraf olacak, mahkeme davaları açacak. Biliyorsunuz Bergama Belediyesi bütün davalardan çekildi. Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşımız kazanamayınca. Onun yerine sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız bize söz verdi. Bütün Bergama'daki çevre davalarına müdahil olacak. Bergama kimsenin malı değil, sahipsiz de değil, biz varız.